Ben bu sigarayı bırakmaya karar verdim. Kendimde iki tane kötü huy gördüğüm, bir küfür azaltma, bir de sigarayı bırakma yolunda ilerleyeceğim. Tamam demeyin oğlum. Bak böyle işte. Heh. Şimdi sizin gibi böyle yapan, böyle davranış sergileyen insanlardan da bahsediyorlar burada. Ha tamam bırakırsın, ha bırakırsın falan diyenlerden de bahsediyorlar. Ve biraz kötü bahsediyorlar. Hayırlısı diyebilmekle inşallah abi bırakırsın demek yerine ha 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 demek arasındaki o insan farkını burada anlatıyor. Püh size. Puh lan. Yok yok hiç umurumda değil. Ben de olsam ben de kendime şu an bunu diyorum burada. Ha bırakırsın bırakırsın diyorum ama şu videoyu bir 3 dakika izleyebilir miyiz? Bak şimdi. Aranızda sigara içenler varsa da iyice bir izlesinler bakalım.
Sigara içmenin vücudunuz için zararlı olduğunu biliyorsunuz.
Biliyoruz. Biliyoruz.
Ne kadar uzun süre sigara içerseniz vücudunuza o kadar çok zararlı. Peki sigarayı bırakmanın vücudunuz için ne kadar iyi olduğunu ve sigara içmeden geçirdiğiniz sürede vücudunuzun ne kadar sağlıklı hale geldiğini biliyor musunuz? Son
Anlatıyor şimdi. İzleyin burayı.
içtiğiniz sigaradan sadece 12 dakika sonra tansiyonunuz, kalp atışınız, ayak ve kol sıcaklığınız normale döner.
Bak 12 dakika sonra kan dolaşımımız normale dönüyormuş. Bak şimdi.
8 saat sonra kanınızdaki nikotin seviyesi %93.25 oranında azalır.
Ha şu an sigarayı bırakmadım arkadaşlar. Sigarayı niye yaktığımı sorgulamayın. Normal sigara içiyorum. Amacım sigarayı bırakmak şu an. Sigara içiyorum, buna takılmayın zaten. Bıraktım demedim. Sadece dün gece bu videoyu gördüm dedim. Bir izleyin istiyorum. Sigara içenler de izlesin.
12 saat sonra kanınızdaki oksijen seviyesi normal düzeye erişir ve karbondioksit seviyesi azalır. 24 saat sonra sigarayı bırakmanız nedeniyle yaşadığınız kaygı en yüksek seviyesine ulaşır ama
Heh, en zor kısım da bu. En zor kısım bu. Bak.
karbondioksit seviyesi azalır. 24 saat sonra sigarayı bırakmanız nedeniyle yaşadığınız kaygı en yüksek seviyesine ulaşır ama 2 hafta dayanırsanız bu sıkıntılar geçer. 48 saat sonra sinir uçlarındaki hasar onarılmaya başlar ve tat, koku alma duyuları normale döner. Ama sigarayı bırakma nedeniyle ortaya çıkan öfke hali hala yoğundur. 72 saat sonra vücudunuz %100 nikotinden arınmış olur. Bronşlarınız rahatlar ve daha kolay nefes almaya başlarsınız. 5. ve 8. günler arasında günde ortalama 3 kez sigara içme isteği duyarsınız. Ama bu isteklerin hiçbiri 3 dakikadan uzun sürmez.
10 gün sonra günde ortalama 2 kez sigara içme isteği duyarsınız ve her biri 3 dakikadan kısa sürer.
Yorumlayacağım şimdi.
2 hafta sonra diş etlerinizdeki ve dişlerinizdeki kan dolaşımı neredeyse sigara içmeyen biriyle aynı duruma gelir. 2 ila 4 hafta içerisinde sigarayı bırakma nedeniyle
Can alıcı kısmı geliyor. Bak burası beni etkileyen yer oldu.
oluşan sinir, kaygı, sabırsızlık, halsizlik, yorgunluk ve depresyon yok olur. 3 hafta ve 3 ay arasında kalp krizi geçirme riskiniz azalır ve akciğer kapasiteniz artar. Kan dolaşımınız hızlanır, kronik öksürüğünüz geçer ve daha rahat yürümeye başlarsınız. 9 ay sonra sinüs tıkanıklığı, bitkinlik ve nefessiz kalma şikayetlerinizde azalma olur. Akciğerlerinizi temiz tutan silla yenilenir ve enerjinizde artış olur. Bir yıl sonra kalp krizi ve felç geçirme riskiniz sigara içen birisinin yarısına düşer.
Bir yıl sonra yani sigara içmiş ve bırakmış bir kişi bir yıl sonra içmeyen birine göre hala aynı seviyede değil bak devam ediyorum.
5 ila 15 yıl sonra felç geçirme riskiniz sigara içmeyen biriyle aynı olur. 10 yıl sonra akciğer kanserine yakalanma riskiniz sigara içen
10 yıl sonra hala diğerine göre normal içmeyen birine göre riskinizin fazlalığı.
birine göre %30 ila 50 daha azdır. Akciğer kanseri nedeniyle ölme riskiniz yarı seviyeye iner ve pankreas kanserine yakalanma riskiniz sigara içmeyen biriyle aynı düzeydedir. Ayrıca ağız, gırtlak ve safra kesesi kanserine yakalanma riskiniz azalır. 13 yıl sonra diş kaybı riskiniz sigara içmeyen biriyle aynı olur.
13 yıl.
15 yıl sonra koroner kalp hastalıklarına yakalanma riskiniz sigara içmeyen biriyle aynı olur. 20 yıl sonra sigaraya içmeye bağlı gelişen hastalıklar nedeniyle ölme riskiniz sigara içmeyen biriyle aynı düzeyde olur.
20 yıl.
Öyleyse sigarayı bırakmak için asla geç
Yani tamam asla geç değil de. Şimdi bu videoyu ben izledim. Sonra altta da şöyle bir Beyhan Budak beyefendinin kendi 1,5 milyon da abonesi varmış. Sigarayı nasıl bıraktım bunu izlemeyeceğim şimdi ama chat'e atarım. Şuradaki yorumlar içler acısı arkadaşlar. Bak içler acısı. Yani şu yorumları okuduğum zaman dün içim sıkıldı. Yani hayatımızdan neler götürüyor. Burada bir sürü tiryaki insan var. Sigarayı bırakamayan, bırakmış, bırakmış, tekrar başlamış. Bırakamıyor herif demiş ben şu an yorumları sigara içerken okuyorum diyor falan ama... Genelde bırakabilmiş herkesin yorumları böyle içinde şey açıyor. Böyle çiçekler açtırtıyor okuduğun zaman.
Evet, benim de oyum o. Yani sigara azaltılarak, sigara içmeyeceğim ben azaltayım, dur şunu keseyim, hafif hafif bırakayım gibi bir mantığı yok. Ben sigarayı hayatımda bir kez bıraktım, o da 1,5 yıldı. Ve bir anda bıraktım yani. Paketi aldım, attım ve içmedim 1,5 yıl. Sonra geri zekalı gibi tekrar başladım askerde. Öyle bir boktanlık oldu. O da bahaneydi işte kendime. İşin boktan kısmı da yorumların hepsinde şu var. Sigarayı bırakalı 4 yıl oldu ama hala bağımlısıyım. Fakat 4 yılı ezikleyemiyorum, 4 yıla ihanet edemiyorum deyip hayatını ne kadar güzelleştiğini anlatıyor. Fakat yani bağımlılık bir ömür boyu sürer diyorlar genelde. Çok mantıklı bir şey. Babamdan da biliyorum. Babam sigarayı bırakalı 11 yıl oldu. Hala canı çeker mesela arada bir ama asla içmez. Klasik muhabbet abi, kafada bitireceksin. Al.
Maalesef ki çok uzun denebilecek bir süre boyunca 11 yıl kadar sigara içtim.
Şurayı bir dinle.
Geriye dönüp baktığımda bana bu kadar pişmanlık veren başka bir şey hatırlamıyorum. Ve çok şükür ki şu anda sigara içmiyorum. Uzun bir süredir sigara içmiyorum. Bu videoda sana sigarayı nasıl bıraktığımı, ne gibi zorluklarla karşılaştığımı ve bu zorlukları nasıl aştığımı anlatacağım.
Tam senin için geliyor burası.
Sigara
Rol geçsek mi abi? Geçeceğim kardeşim. Şunları bir izleyeyim, geçeceğim.
içiyorsan, sigara bırakmayı düşünmüyorsan bile bu videoyu sonuna kadar izle. Belki fikrin değişir, sen de bu illetten kurtulursun. Sigara bırakma yoluna girdiğin zaman etrafındaki insanlar sanki ağız birliği yapmışçasına sana şöyle diyecekler. Ya önce kafanda bitireceksin, ondan sonrası çok kolay. Sen bunu duyunca
Bak. Dinledin mi orayı?
insanlar sanki ağız birliği yapmışçasına sana şöyle diyecekler. Ya önce kafanda bitireceksin, ondan sonrası çok kolay. Sen bunu duyunca diyeceksin ki acaba bende mi bir problem var? Niye ben kafamda
Kafamda niye bitiremiyorum?
bitiremiyorum? İşte kafada bitirme noktası, eğer bunu yapabiliyorsan çok güzel ama yapamıyorsan sen de biraz suçluluk uyandırıyor ve sigara bırakma konusunu ertelemeye neden oluyor. Peki kafada bitiremiyorsan ne olacak? Sigarayı hiç bırakamayacak mısın? Kesinlikle hayır. Ben de kafada bitiremeyenlerdendim. Şöyle bir duruma girdim. Sigara içtiğim zaman sabah
Hep bekleme muhabbeti. Hep erteleme muhabbeti. Yani o gün gelecek. Kafamda bitireceğim. Şu an bitirecek dönemde değilim. Şu an bırakacak dönemde değilim. O da gelecek. Hep böyle. Ben 3 yıldır 4 yıldır konuşuyorum. Anladın mı? 5 yıl oldu belki de yani. Bitireceğim ya. Bu devam etmeyecek diye diye ölmeye devam ediyorsun ya.
kalktım bir gün. Şuramda bir sancı. Çok kötü hissediyorum ya dedim. Şu anda böyle hissediyorsam ve daha aslında genç bir yaşımdayım. İlerleyen zamanlarda o hissettirdiği şeyi ne yapacağım?
Ya da hasta olduğum zaman nasıl bununla baş edeceğim? Çok kötü hissediyorum. Sigara içtiğim için çok pişman olduğum bir anda dedim ki ben bunu bırakacağım. O an karar verdim. %100 kararlı mıydım? Emin değilim. Belki %80, belki %70. İlerleyen günlerde kararımdan birazcık olsun böyle geri durduğum oldum, evet. Kafamda bitti mi tamamen? Hayır. Ama ne yaptım? O anda karar verdim. Evet, ben bu sigarayı bırakacağım.
Bakın normalde nikotin bağımlılığı dışında bir de harbiden fiziksel olarak alışkanlıklar ve bağımlılıklar var. Elin pakete gitmesi, bir kahve koyduğun zaman kahvenin yanında mutlaka sigara içme isteği, yemek yedikten sonra sigara yakma isteği, işte ne bileyim canın sıkıldığında, dertlendiğinde, kederlendiğinde sigara yakma isteği, evet efkar yapıp yakma isteği, alkolün yanında içiyorsa... Yani bu 50 tane alışkanlığı var bunun. Sadece nikotinle ilgili bir şey değil. İşin boktan tarafı da bu. Şimdi bu abimizin de anlattığı bu. Yani normal alışkanlıklarımızı değiştirelim diyor. Şöyle yapmış. Sigarayı direkt bırakmamış. Kendine bir tarih belirlemiş. Hızlı özet geçiyorum. Demiş ki 15 gün sonra ben sigarayı bırakacağım. Ama bu 15 gün içinde ne yapacağım demiş. Sigarayı zevk aldığım şeylerle yapmayacağım. Yani kahve içtiğim zaman yanında sigara kullanmayacağım. Sigara içiyorsam kötü bir sigara içeceğim. İşte az önce saydığımız ne varsa kendine zulüm haline getirmiş. Çünkü biz bundan zevk aldığımıza inanıyoruz ya. O zevki bozmaya yönelik adımlar atmış abimiz. 15. gün geldiği zaman da sigarayı atmış. Zaten böyle bir tık da hani nefret etmiş vaziyetteyken o işlemi yapmış. Ve de 2 hafta 3 hafta ki zaten biliyorsunuz 21 gün sınırı var bu işin. İlk 2 hafta çok zorlanıyor insanlar. Ondan sonra canı çekse de o 2 haftayı 3 haftayı geçirdiği için iradesi olan devam ediyor. Ama yorumlarda okudum. 3 ay sonra başlayan var geri. 5 ay sonra başlayan var geri. Hepsi de küfür ediyor. Malım ben diyor. İşte bunu yaparken sigara içen arkadaşlarınızdan uzak durmak. 20-21 gün işi yalan abi, haberin olsun. Yalan falan değil kardeşim. Bunun çok güzel bilimsel bir açıklaması var. 21 günle ilgili. Onu da sana bir ara izletirim. Diyette de bu böyle. Ya da kendini şartlama ile ilgili bilmiyorum ama 21 gün X bir alışkanlığını değiştirebilmek için çok yeterli bir süre. Onun bir güzel açıklaması var, sana izlettiririm.
Önemli olan
21 gün kuralı gerçi ya yalan olsa bile senin gözünde ona inanmak bile doğruluğunu kanıtlıyor. 21 günün sonunda ben çok kez birkaç şeyi değiştirmek istediğimde harbi 21 gün, 22. gün, 23. günde bayağı o değiştirmek istediğim şeyleri değiştirmiştim. Psikolojik bir şey yani.
%100'lük bir karara ulaşmak değil.
Bak dinle şurayı.
Birazcık pişman olduğun noktada bile sigara bırakmak için karar verebilirsin. Bu yola çıkabilirsin bence. Sigarayı bırakmaya karar verdiğim zaman içimden bir ses tatlı tatlı konuşmaya başladı.
Bak tam o.
Dedi ki Beyhan acelenle azalta azalta bırak.
Ya.
Hem zorlamamış olursun kendini hem de daha başarılı olursun. Ben bu sesi, bu tatlı tatlı konuşan sesi dinlemiş olsaydım muhtemelen bugün sigarayı bırakmış olmayacaktım. Bir de yine bu kararı verdiğim zaman etrafımdaki arkadaşlarım dedi ki bana kendini zorlama Beyhan. Elektronik sigara diye bir şey var, onunla bırakmak daha kolay.
Onları geçeceğim.
Bunu bana diyen arkadaşlarım hala sigara içiyorlar. Ben azalta azalta bırakmanın ve elektronik sigarayla sigara bırakmanın faydaları konusunda çok şüpheliyim. Ben aslında sigarayı bırakma konusunda en başarılı yöntemin birden kesme yöntemi olduğunu düşünüyorum. Peki nasıl olacak bu? Birden belki hazır hissetmeyeceksin kendini. 10-15 günlük bir süre vereceğiz kendimize. Maksimum 15 gün. Ben öyle yaptım. Dedim ki Beyhan, hatta biraz küsuratlı olsun ki kendimi inandırayım anlamında 12. günde sigarayı
Bak burada anlatıyor işte yaptığı şeyleri.
bırakacaksın. Ve o 12. güne kadar kendimi o bırakma konusuna hazırladım. 12. gün geldiği zaman sigarayı birden kestim. Sigara bırakma konusunda kendine bir gün belirledin. Peki o gün gelene kadar sigaradan kendini nasıl soğutacaksın? O güne kadar sigara konusunda, sigarayı bırakma konusunda kendini nasıl hazırlayacaksın? Ben şöyle bir yöntem kullandım. Sigarayla zevk ilişkisini, konfor ilişkisini bozmaya yönelik bazı yöntemler denedim. İlk başta nerede sigara içmekten hoşlanıyorum?
Nasılsın? Nasılsın dedim.
Birader kusura bakma.
Taşındım.
Taş atılmaz be.
Bana mı diyorsun lan?
Tamam. Özür dilerim, özür dilerim.
Çok tatlı ya. Parçalayasım geliyor abi görünce.
Otobüs beklerken mi? Bir kafede otururken mi? Ya da çayla sigara mı? Kahveyle sigara mı? Alkolle sigara mı? Eğer böyle bağlantıların varsa bu bağlantıları bozman lazım. Ben mesela kahve, sigara ikilisini birbirinden bağımsız bir şekilde düşünemiyordum.
Doğru.
Ve ne zaman ki kahve içsem kesinlikle yanında bir sigara yakardım. Ne yaptım? Kahvenin yanında sigara içmeyi bıraktım. İkincisi, çok sevdiğim sigara markası
Oğlum parçalamak istiyorum dediğim amına koyayım tatlılığı ya. Sapık herifler.